Öncelikle yeni görevinizde başarılar diliyorum. Şu soruyu sormak isterim. Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'un yakın zamanda bir açıklaması oldu tatil süreleriyle ilgili. Ara tatiller, kısa tatiller olabilir şeklinde. Siz Cumhurbaşkanı olarak bu öneriye nasıl bakıyorsunuz? Bunu sormak isterim. Bir de bir ekleme yapmak istiyorum. Ramazan Bayramı'ndan sonra bir haftalık daha bir okul süresi mevcut. Acaba Ramazan tatiliyle bu tatilin birleştirilmesi gibi bir düşünce olabilir mi? Nasıl bakarsınız? Teşekkür ederim.
Yani bu saçma soruyu sorduğunuz için size teşekkür ediyorum. Aslında daha evvelinde daha önemli problemler ve sorunlar olduğunu düşünüyorum. Özellikle biz çocukların gelecekleri için. Mesela eğitim sistemimizi bir gözden geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum öncelikle. Yani Japonya'ya bakın, Finlandiya'ya, İsviçre'ye, yani biz çocukların beyinlerine <laughs> kelepçe takmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Oysa ki bizdeki hayal gücü gelecekteki her şeyi değiştirebilecek düzeydeyken biz bunları hala önüne ket vuruyoruz ve insanların bir şekilde yani çocukların yetişkin boyutlara geldiğinde robotik hallere dönüşmesini sağlıyoruz. Aslında en büyük problem burada ve izninizle belki de köyenstitüleri tekrardan açılabilir. Vatan hainleri tarafından kapatılmış olan Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün açmış olduğu çok güzel bir sistemdi kendileri ve onu kapatmamız da zaten bizim geleceğimiz kararmış oldu. Orada bir sürü fidan, ağaç olabilirdi aslında ama maalesef ki kapandı ama biz bunu tekrar açmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çünkü Atatürk bu ülkeyi bize emanet etti. Teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanım, <laughs> sanki benim söyleyeceklerimi söyledi ya.
Ama gerçekleri söyledim. Herkesin içindeki çocuğa ve çocuklarımıza, geleceklerimize selam olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Hep neşe doluyor insan.